Seni bu sefer iyi gördüm ama enişte.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Maşallah. Sen sizin Doblo'yu ne yaptın ya? Sattın mı?
Sorma Hasan'ım ya. Piyasası falan iyice düştü. Elimizde kaldı şu an. Ölücüler var. Adam gelmiş yirmi bin lira çekiyor benim Doblo'ya. Halbuki o kadar etmez yani. Sen biliyorsun. Tertemiz kullandım kardeşim araba.
Doğru doğru maşallah var.
Celil dedi işte akşam gelin dedi. Buluşur hallederiz.
Excuse me, sir. How can I go to Moda Caddesi? Moda, Moda.
Fırat sen bir konuşsana, İngilizcen var senin.
Do you know the way to Moda?
Yes.
Yeah? How can I go to Moda Street?
Ne diyor?
Abi ben şimdi anlıyorum da konuşamıyorum ya.
Do you know the way?
What?
No Moda, you don't know?
Ha.
Okay. Bye bye, guys.
Allah.
See you there.
Ha.
Bye.
Ha, bye. Kolay gelsin.
Arkadaşım.
Ya ne oluyor ya?
Arkadaşım damsız girilmez.
Ya birine bakıp çıkacağım.
Hayır. Hadi hadi. Uza şuradan. Hadi.
Allah Allah ya.
Ha, alo. Ya Hasan'ım bana şu maçın linkini atsana ya. Ya onu açtım. Görüntüsü çok kötü. Tamam Face'ten at bana linki. Aynen adam akıllı görüntüsü olsun. H D M H D. Hadi. Hadi. Hakan gel abim gel. Gel. Açtım oyunu ha.
Sağ ol Fırat abi.
Al. Sanki çok anlıyor ya.
Hazır. Ya abi bu savunma sarkıyor ya.
Hadi lan hadi dur dur. Hadi.
Sarkıyor bu savunma ya.
Yedi ya. Yedi yine yedi ya. Bak var ya son maçtan yine yattım ya. Son maça. Ben bir daha bu Alman Ligi'ni oynarsam şerefsizim ya.
Aynen.
Allah'ım. Bitti gömlek bitti. Her yerine geldi ya. Of.
E Melih üniversiteden mezun oldu mu?
Oldu oldu. Üniversiteden de mezun oldu. Askerliğini de yaptı. İşe de girdi ama yani işte. De.
Bir kısmet eksik, kısmet Hasan abisi.
Hmm.
Aynen. Senin böyle bir çevren iyidir ya. Böyle eli yüzü düzgün, yakışan.
Buluruz
Bir,
Uygun biri var.
ya.
aynen. Aynen.
İnşallah. İnşallah. Fırat bak bu İzmir'deki selfie'miz.
Kardeşim bunu sil ya.
Niye ya?
Abi çok şişman çıkmışım ben bunda.
Ciddi misin?
Sil sil vallahi sil. Baksana şuna ya.
Ya yok oğlum, biraz toplu çıkmışsın o kadar.
Sil abi, şişman çıkmış.
İyisin normalde. İyi tamam neyse.
Fırat ne yaptın? Hazır mısın?
beş dakikaya hazırım ya.
Şeyi ne yaptın ya, altın işini? Ne takacağız?
E çeyrek takacağız.
Ama olmaz ki, onlar yarım taktı bize, ayıp.
Ya e ne yapayım yani? Tuğçe ne yapayım yani? Hay aksi ya. Of.